Arkadaşlar, size e, peygamberlerimizle ilgili şeyler anlatacağım. Hazreti Musa'dan başlıyorum. Hazreti Musa'nın Musa'ya inananlar e, demiş ki Hazreti Musa peygamberimize e, biz Allah'ı görmek istiyoruz demiş. Hazreti Musa da bir dağın tepesine çıkmış. E, inananlar da yanındaymış, dua etmiş. Allah sesini duydurmuş. İnananlar hemen bayılmış ama e, Hazreti Musa peygamberimiz bayılmamış. Sonra demiş ki ya Allah kolu, lütfen konuşma, ben dayanamıyorum demiş. Bir de e, Hazreti Muhammed'le alakalı şeyler var. Hazreti Muhammed'le alakalı şeyler Kabe'nin yanında olmuş bu. E, yani Kabe'nin yakınlarında e, Hazreti Muhammed Peygamberimiz e, bir tane Hira Dağı'na çıkmış. O Hira Dağı'nda e, Hazreti Cebrail gelmiş, melek. Sonra Peygamberimize demiş ki oku demiş. Peygamberimiz de demiş ki ben okuma bilmem. Cebrail yine aynı şey demiş. Oku. Sonra e, Peygamberimize demiş ki ben okuma bilmem demiş yine. Sonra Cebrail demiş ki oku, Allah'ın adıyla oku demiş. Sonra Peygamberimiz de o dağdan çıkıp koşa koşa evine gitmiş. Beni örtün, beni örtün demiş. Sonra Peygamber Efendimiz uyandıktan sonra eşi Hatice Hatice demiş ki Hazreti Hatice, Hatice demiş ki es, ne oldu en sevdiğim demiş. Sonra da e, şimdi de başka bir tane e, Hazreti Muhammed Peygamberimizle alakalı şey, şey diyeceğim. Ama bu çok kısa bir şey. Hazreti Peygamberimiz Allah'ı görmüş. E, ve e, Cebrail melek e, yanın, yanında bir Burak diye atlı e, atla gelmiş, uçan atla gelmiş. Sonra e, Hazreti Peygamberimizi bindirmişler. Allah e, bu yolculuk e, göz açıp kapayana kadar kısa sürmüş. Allah Peygamberimize, Hazreti Peygamberimize cennetin nasıl olduğunu anlatıyormuş. Görüşürüz.